Biz iyi insanlarız. Bizim iyi niyetimizi zayıflık sanma sakın. Eğer kendini düzeltmezsen, iyi insanları rahatsız etmeyi bırakmazsan, bu sefer sana gününü ben gösteririm. Doğmamış bebeğimin üzerine yemin ederim.
Sen kendini süper kahraman mı sanıyorsun?
Geçtiğimiz ay bu eve gelen ve Rajdip'le yüzleşmekten kaçan kız bugün Rajdip'i tehdit ediyor. Nandini, kanatlandın artık. Seni kimse durduramaz. Bugün Kunal'ı savunurkenki halin ve söylediklerin gerçekten müthişti.
Asıl güzel olan şey bu ailenin, Kunal ve senin benim için yaptıklarınız. Güzel olan sevgi ve saygıdan kaynaklanan güç. Beni burada tutan bu. Bana destek olduğunuz. Her an çok güzeldi. Ve bu güç ilerlememi sağlıyor. Hepiniz çok iyi insanlarsınız. Aslında bir anlamda ben sizin hayatınızı kirlettim. Bu evde yaşayabilmek için Rajdip'e yol vermem gerekti. Lütfen beni affedin.
Nandini, lütfen özür dileme. Suçlu olan Rajdip.
Mauli haklı. Neden bizden özür diliyorsun ki? Bunların hiçbiri senin suçun değil kızım.
Özür dilemene gerek yok kızım, inan bana. Bu olanlar senin hatan değil.
Hayır. Onun soyadını taşıdığım sürece bu olay kapanmayacak. Buna bir son vermeliyim. Mauli, lütfen beni bir boşanma avukatına götürür müsün?
Gerçekten mi?
Bugün onun karısı olduğumu söylemekten utandım.
Nandini, sanırım bu şimdiye kadar verdiğin en doğru karar. Biliyorum senin için çok zor. Ama şu an bu karar verdin ya. Asla geri adım atma. Önünde upuzun bir hayat var. Çok güzel ve bağımsız bir hayat. Bugün var ya, bugün gerçekten kendi ayaklarının üstünde durdun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.